Adem Aleyhisselam'ın başının şeklini, yani sizin şu kafalarınız var ya, başlarımız, kadın erkek, başımızın tasarımını Allah çizdi. Kulaklar nerede duracak, burun nerede duracak, göz nerede duracak. Onun için bir insanın yüzüne hangi suçu işlerse işlesin yüze vurmak haramdır. Yüze tükürmek haramdır. Yüze zarar vermek haramdır. Yüze küfretmek diğer küfürlerden daha ağır cezası olan bir küfürdür. Günahı çok büyüktür. Yüz Allah'ın sanatıdır. Her yeri Allah yarattı ama bunları Allah bir grup meleğe dedi ki git kolunu yap şu Adem'in dedi. Onlar bir yerden toprak aldılar, kolumuzu yaptılar. Bu iyi mi ya Rabbi? İyi dedi. Biri bacağımızı yaptı, biri midemizi yaptı, biri erkeklik dişilik organımızı yaptı, biri işte şunu yaptı, bunu yaptı. Ama kafamızı Allah yaptı. Baş organımızı, yani bizim niye iki tane gözümüz var? Niye iki tane kulağımız var? Bir tane ağzımız var. İki kere dinle, bir kere konuş diye. He, hemen hop diye konuşma, konuşma diye. Gözlerimizin ikisini de öne koymuş Allah. Birini arkaya koysa, birini öne koysa daha iyi olmaz mıydı? Her tarafı görürdü. Hayır, olmazdı. Olmazdı. İkisi, ikisi arka tarafta olsaydı dünyada her şeyi görürdün, dostun kalmazdı dünyada.
Allah Resulü sevdiğini söylemiş hanımına, biz hanımımıza sevdiğimizi söylememek için çok Müslüman olmaya çalışıyoruz. Namaz üstüne namaz kılıyoruz mesela. Ya son ahir sünneti kıldığın vakit kadar hanımına git, ben seni seviyorum, Allah senden razı olsun, sen ne iyi bir insansın, benim bütün kötü huylarıma rağmen kahrımı çektin, Allah senden razı olsun, iyi ki seninle evlenmişim, yavrularımı dünyaya getirdin, elbiselerimi yıkadın, çok hakkın var Ayşe, bazen kalbini kırdım, bağırdım, çağırdım, anana babana da kötü söyledim ama özür diliyorum, hakkını helal etti. Allah şahit ki nafile ibadetten aldığın sevaptan daha çok sevap alırsın.